Göçük meydana geldi. Toprak altında kalan iki işçi maalesef hayatını kaybetti.
Heyelan iş makinesini de içindeki işçileri de sürükledi. Tonlarca toprak altında kalan iki işçi müdahaleye rağmen kurtarılamadı. İstanbul Arnavutköy'deki taş ocağında bir anda toprak kayması meydana geldi. İş makinesi devrildi. İki işçi toprak altında kaldı. Diğer işçilerin ihbarıyla olay yerine itfaiye, arama kurtarma ve sağlık ekipleri gönderildi. Ekipler toprak altında kalan işçileri kurtarmak için uzun uğraşlar verdi. Çalışmalar sonucu önce Sabit Deniz'e ulaşıldı. Ambulansla hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Daha sonra ise Nuri Deniz'in cansız bedeni çıkarıldı. İşçinin cenazesi ambulansla morga kaldırıldı. Polis ekipleri olayın gerçekleştiği alana şerit çekerek inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.